Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün JavaScript'in güçlü bir özelliği olan tür dönüşümü konusunu ele alacağız. Bu konsept bazen beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Bu yüzden onu anlamak ve nasıl çalıştığını bilmek önemlidir. O zaman hazırsanız başlayalım. Tür dönüşümü derken adından da anlaşılacağı gibi number'ın string'e veya string'in number'a veya number'ın boolean'a ya da tam tersi gibi türler arası dönüşümden bahsediyor olacağız. Tür dönüşümü bazen JavaScript tarafından bizim için otomatik olarak yapılırken bazı durumlarda bunu manuel olarak kendimiz yapmamız gerekecek. Eğer tür dönüşümü yapmamız gerektiği konuları bilmez ve verimizi o haliyle işlersek sonuçta istemediğimiz gibi olacaktır. Tür dönüşümü konusuna geçmeden önce eğer hatalı veri üzerinde işleme yaparsak ne tür bir hatayla karşılaşabiliriz? Bununla ilgili kısaca bir örnek yapalım. Şöyle bir örnek üzerinden gidiyorum. Diyelim ki ben bir süpermarketim ve şöyle bir kampanya yaptım. 10 tane ve üzerinde kola alan müşterilerimize bir tane de kolayı biz hediye ediyoruz. Bunun için kullanıcının kaç tane kola aldığı bilgisini kendisine soracağım. Bir önceki dersimizde de görmüştük. Kullanıcıdan veri alma seçeneklerinden bir tanesi de prompt fonksiyonuydu. Ben şimdi burada onu kullanacağım. Prompt dedim ve diyerek kullanıcıdan kaç tane kola aldığını sordum. Eğer bunu da if condition ile yapacağım. Şu ana kadar bunu görmedik derslerimizde. Yakında bunu da görüyor olacağız. Eğer kullanıcının aldığı kola miktarı 10'dan fazlaysa you get a discount, bir indirim kazandınız diyoruz. Ve burada şöyle de here kullanıcıya şöyle diyoruz. Bir indirim kazandın ve işte senin kolan. Burada kaç tane kolası varsa üzerine bir tane ekledik. Diyelim ki 11 taneydi. Bir tane daha ekledik. 12 tane kolayı günün sonunda kullanıcıya vermiş olduk. Aksi durumu da işleyelim hemen. Else durumu. Burada you get a discount olmayacak. Burada you got no discount. Kola miktarını da yine de yazmış olalım. Evet, şu anda örneğimizde kullanıcıdan veri talep ediyoruz. Bunun için VS Code'umda kaydet dediğim zaman burada prompt fonksiyonu benim için bu input değerini çıkartmış oldu. Diyelim ki ilk etapta kullanıcım 15 tane kola almış olsun. 15 değerini girip OK'ye bastığım zaman you get a discount, here your cola, 15 tane girmiştim. Fakat 16'yı beklerken 151 değeriyle karşılaştım. Burada dersimizin başında da söylediğimiz gibi farklı type'larla işlem yaptığımız için böyle bir hatayla karşılaşmış olduk. Şimdi bunun sebebini araştıralım ve veri tipi dönüşümü niçin önemli onun üzerine konuşalım. Kullanıcıdan veriyi prompt fonksiyonu yardımıyla almıştık. Prompt fonksiyonu yardımıyla alınan veriler varsayılan olarak type'ı hemen burada da görelim. Ezbere gitmeyelim. String'tir. Ben bunu kaydet dedim. Yine burada 15 değerini girip OK dediğim zaman aşağıda string değerini göreceğim. Ben bunun type'ının şu anda string olduğunu ispatlamış oldum. Peki bana ne lazım? Bana number bir type lazım. O zaman ben bunun dönüşümünü hemen kısaca şu şekilde yapıyorum. Amount'un type'ı artık number olarak benim için işleme sokulmuş oldu. Ancak şu haliyle hala istediğime kavuşabilmiş değilim. Çünkü evet, burada iki tane number type'ı var. Ancak sol tarafında ben bunu yine string ifadesiyle concat ettiğim için toplama işareti concat, yani sonuna ekleme anlamına geliyor. Dolayısıyla ben bunları yine string olarak ele almış olacağım şu haliyle. Yine kaydet diyorum. Yine 15 ifadesini girip OK dediğim zaman yine 151 olarak ekrana yansıdığını gördüm. O yüzden ben number'ın kendi içerisinde işlem yapmasını istediğim için bunu parantez içerisine alıyorum. Daha sonra soldaki string'e concat etmesi gerektiğini söylüyorum. Yine kaydet dediğim zaman 15 ifadesini giriyorum. OK dediğim zaman bu kez ekrana 16 olarak yansıdığını gözlemlemiş oluyorum. Evet, burada hatalı bir örnek yapmıştık. Number'da kullandık ancak bununla ilgili biraz kafanız karışmış olabilir diye number fonksiyonunun kullanımını daha basit bir örnekte size göstereyim. Number fonksiyonunu bir metni sayıya dönüştürmek için kullanıyoruz. Hemen bununla ilgili basit bir örnek yapalım. Hemen bir tane string tanımlayacağım buraya. X dedim ve değerini 10 olarak tanımladım. Clg dediğim zaman, type of x dediğim zaman bunun değerini string olarak göreceğim. Burada gördük. Ve ben yine bir tane y ifadesi yapıyorum. Bunu number fonksiyonunu kullanarak x'i number ifadesine çeviriyorum. Ben bunu yine ekrana yazdığım zaman, type of y dediğim zaman number sonucunu alacağımı görüyorum yine. Ekrana yazdır dediğim zaman birincisi string, ikincisi number olarak gözlemliyoruz. Yani string bir değeri number bir değere çevirmek istiyorsak number fonksiyonunu bu şekilde kullanıyoruz. Hemen bunu yorum satırı içerisine alıyorum. String fonksiyonu da aynı şekilde aslında. Yine örnek yapalım. Diyelim ki x isminde bir tane number ifademiz var. Ve ben bunu yine y string x diyerek number type'ındaki bir değeri string type'ına çevirmeye çalışıyorum. Bunu da yine type of dediğim zaman string olarak ekrana yansıttığını göreceğim. Kaydet dediğim zaman ekrana string olarak yansıttığını gözlemlemiş oldum. Bunu da yorum satırı içerisine alalım. Bir de boolean fonksiyonumuz var. Bir değeri boolean'a, yani true ya da false değerine çevirmek için boolean fonksiyonunu kullanabiliriz. Yine burada x'imizi ele alalım. Bu kez boş bir string değeri olsun. Yine const y equal boolean x dediğimiz zaman ekrana ne olarak yansıyacağını hep birlikte bakalım. Y dediğim zaman kaydet dedim ve ekrana false olarak yansıdığını gözlemlemiş oldum. Çünkü şu haliyle string değerimin içerisi boş. Fakat ben buraya Herhangi bir değer girip ondan sonra kaydet dersem bu string değerin içi boş değil. O yüzden true değerini gözlemlemiş olacağım. Yine aynı şekilde bunu number bir ifade içinde yapacak olursak 0 değerini girip kaydet dediğim zaman ekrana false yansıdığını, fakat 0 haricinde herhangi bir değer girersem ekrana true olarak yansıdığını gözlemliyorum. Veya negatif bir değer gireyim. Yine kaydet dediğim zaman true olarak ekrana yansıdığını görüyorum. Buradan da anlıyoruz ki eğer number bir ifade giriyorsak 0 haricindeki diğer değerler ekrana true olarak yansıyor. Bunlar haricinde burayı yorum satırı içerisine alalım. Bir de otomatik dönüşümden bahsetmiştik. JavaScript bizim için çıkarımsal bir dönüşüm yapıyordu. Bunu da örneklendirmek için yine x dedim. Bunu string olarak 10 değerini aldım. Yine y dedim ve bunu bu sefer number bir ifade olarak 20 değerine eşitledim. Ve ben bunu console.log diyerek ekrana yazdığım zaman sonucu kaydet diyorum ve 1020 olarak ekrana yansıdığını gözlemlemiş oluyorum. JavaScript'in kuralı budur. Eğer bir string ile bir number ifadeyi toplarsanız sonuç her zaman string olacaktır. Evet, konuyu tekrar edecek olursak type dönüşümleri otomatik ve manuel olarak iki şekilde yapılabiliyor. Manuel dönüştürmek için genellikle kullanılan fonksiyonlarsa bunlar. Bunlarla ilgili örnekler de yaptık. Yapmış olduğumuz örneğe ait kodları da yorum satırı içerisinde aşağıda bulabilirsiniz. Umarım verimli bir ders olmuştur. O zaman sonraki dersimizde görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi, anlamsız da olsa yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü YouTube algoritması iyi niyet dileklerinizi bana başka türlü iletemiyor.